Biliyor bu ülkede. Maalesef fotokopi, fotokopi gibi hayatlar. O zaman belediyedeki mottomuz ne? Belediyedeki hizmet kalitemiz 2 gün aynı olmayacak.
Dulkadiroğlu Belediyesi, personeline yönelik hizmet içi eğitim semineri düzenledi.
Kur'an'ın gözyaşları, stressiz, çılgın bilgi. Evet.
İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim görevlisi ve kişisel gelişim mentoru Ömer Çam'ın konuşmacı olarak katıldığı seminerde, çalışanların kişisel ve mesleki gelişimlerini desteklemeyi hedefleyen birçok önemli konu ele alındı.
Geldi bir tane halktan vatandaş. Selam verdi. Nasıl dersen buongiorno, buonasera, selamun aleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı günler dedi girdi. Gözüne bile bak buyurun. Ya arkadaşlar, ilgilendiğinizin ilk unsuru göz temasıdır. Sevgiyle de bakarsınız, nefretle de.
Etkili iletişim, stres yönetimi, motivasyon ve takım çalışması gibi başlıklar üzerinde duran Çam, katılımcılara interaktif bir ortamda tecrübelerini aktardı.
Gülümsediğinde iyileştiren, sağlık veren bir enerji yayıyorsun. Elektrik değil, bak burayı da aydınlatıyor. Sandalyeye bağlıyorsun, adamı öldürüyorsun. İkisi de enerji. O yüzden farkına varalım. Davranışlarımızın olumlu olması için. Kolları bağlamak genelde şu, insanlar rahat hissetmezse en önemli organ olan kalbini korumak için farkında olmadan kolunu kavuşturuyor.
Ömer Çam, katılımcılara verimliliklerini artıracak değerli bilgiler sunarken, tecrübelerini de paylaşarak personelin iş ve günlük hayatlarına katkı sağlayacak öneriler sundu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir video izleyeceğiz.
Seminere yoğun ilgi gösteren belediye çalışanları, verimliliklerini artırmaya yönelik değerli bilgiler edindi.
Ama